Marvel'ın yakın zamanda yapmış olduğu Comic Con etkinliğinde birçok proje duyuruldu. Artık Marvel hayranları yeni Marvel projeleri duymaktan sıkılmış durumdalar. Ben dahil herkese gına geldiğini söylemek mümkün aslında. Ama yine aslında o zaman duyurulmayan sekiz tane proje vardı. Onların tarihleri verilmişti ama isimler açıklanmamıştı. İşte ben de bu videoda sizlere tarihleri verilen ama açıklanmayan filmlerden bahsedeceğim. Yaklaşık dokuz tane falan proje var bu arada. Film dediğime bakmayın, arada diziler de var. Bu arada bahsedeceğim hiçbir projeyi kendim uydurmayacağım. Marvel zamanında bu projeleri bölük pörçük açıklamıştı, duyurmuştu. Şimdi de sizler için o projeleri toparlayacağım. Bahsedeceğimiz ilk proje Deadpool'un üçüncü filmi olacak. Tarihi verilen ama açıklanmayan projeler arasında mutlaka Deadpool üç yer alıyor. Zaten şu anda kendisinin senaryosu yazım aşamasında. bir iki en kötü üç yıla kadar da Deadpool üç filmini göreceğiz muhtemelen. Bu karakteri M C U'ya nasıl dahil edecekler, komedi tonunu veya R-rated tonunu nasıl ayıracaklar gerçekten merak ediyorum. Ama Marvel'a Deadpool gibi bir karakter lazım bence. Özellikle ben çok yükseldim bu arada. Mutlaka Comic Con'da Deadpool duyururlar diye düşündüm ama Deadpool üçü ve bahsedeceğim diğer projeleri muhtemelen Eylül ayına Disney'in etkinliğinde saklıyorlar. yirmi üç Eylül civarında falan Disney'in bir etkinliği olacak. Marvel geriye kalan sekiz projeyi orada duyurmayı planlıyor. Yani muhtemelen bu videoda bahsettiğim her şey Eylül ayında gerçekten de açıklanacak. Neyse, ben devam ediyorum projelerden bahsetmeye. İsmi açıklanmayan bir diğer proje de Shang-Chi'nin ikinci filmi. Shang-Chi'nin ikinci filminin geleceği onaylanmıştı çok önceden. Ama tabii ki de onu da yine Eylül ayında duyurmaya sakladılar. Shang-Chi hakkında şöyle bir gelişme de var bu arada. Shang-Chi'nin ilk filmini yöneten abimiz Avengers'ın beşinci filmini yönetecek. Shang-Chi için bu güzel bir şey aslında. Ki gerçi bu arada Shang-Chi'nin ilk filmini yönetmeni Avengers beşi yönettikten sonra Shang-Chi'nin ikinci filmini yönetmek için de geri dönecek. Marvel bu abiyi bayağı beğenmiş galiba ki bir sürü projesinde kullanmaya başlamış. Shang-Chi yönetmenlik açısından güzel bir filmdi, bu yüzden ben bu karardan memnunum. Umarım ikinci filmde ilk film kadar güzel olur, hatta belki de daha da güzel olur. İsmi açıklanmayan bir diğer filmimiz de Nova filmi arkadaşlar. Zamanında Marvel'da Nova filminin geleceğini duyurmuştu, onaylamıştı. Ama tabii ki de yine kendisinin tarihi Comic Con etkinliğinde değil de Eylül ayında verilmesi planlanmış. iki bin yirmi beşe kadar biz Nova filmi göreceğiz yani. Nova karakterine ben Ultimate Spider-Man çizgi filmden aşinayım. Kendisi Spider-Man kadar eğlenceli ve güzel bir karakterdi. Yani en azından çizgi filmde öyle duruyordu. Sinema perdesine nasıl aktarırlar bunu göreceğiz yakın zamanda. Bu arada umarım Nova için de iyi bir oyuncu seçerler. Nova harbiden merak ettiğim karakterlerden bir tanesi. Ve evet, bu arada duyurulmayan bir film daha var, o da Spider-Man'in dördüncü filmi. Marvel Spider-Man'in dördüncü filminin geleceğini de onayladı. Hatta beş gelecek, altı gelecek, bunlar da onayladılar. Ama burada şöyle bir çakallık var. Marvel'ın tarihlerini gösterdiği filmler arasında muhtemelen Spider-Man yer almıyor arkadaşlar. Çünkü Spider-Man dediğimiz zaman Marvel tek başına söz sahibi olamıyor. Bunun yanında Sony de geliyor. Bu yüzden de Marvel başlı başına tek başına Spider-Man filmini duyuramaz. Bu yüzden Spider-Man'in pazarlaması Sony'de olduğu için Sony Spider-Man'i kendi duyuracaktır. Yani ne Comic Con'da ne de Eylül ayında biz zaten Spider-Man'i göremeyecektik, göremeyeceğiz de. Spider-Man'in ne zaman geleceği Sony'ye kalmış. Geçelim bir diğer projelere. Bahsedeceğim filmler bitti bu arada. Geriye diziler kaldı, onlardan da hızlıca bahsedeyim. Armor Wars'ta çok çok önceden duyurulmuştu ama çıkış tarihi verilmedi. Eylül ayında çıkış tarihi verecekler muhtemelen. Bunun yanında Black Panther filmlerinde oldukça fazla bir şekilde gördüğümüz ve, ve benim sevdiğim karakterlerden bir tanesi olan Okoye'ye bir dizi gelecek. Onun da dizisi Eylül ayında duyurulacaktır. Aynı şekilde çizgi romanlarda Scarlet Witch karakterinin sevgilisi olan Wonder Man'e bir dizi gelecek. Bu da onaylandı ama tarihi açıklanmadı. Bunun yanında yine Wakanda'ya özel bir seri gelecek. Bunun da tarihi açıklanmadı. Ek olarak da Halloween Special adında bir yapım gelecek. Bunun da tarihi açıklanmadı.
Tekrardan söylemek istiyorum, bahsettiğim bu tüm projeler muhtemelen Eylül ayına kaldılar. Eylül ayında bunları gördükten sonra da bence artık Marvel'dan daha da yeni bir şey görmeyiz diye düşünüyorum. Sevgili Kevin Feige zaten iki bin yirmi beş yılına kadar her şeyi planlamış gibi duruyor. iki bin yirmi beş yılından sonra ne olacak ne bitecek bunu zaten o zamanlarda açıklayacaktırlar. Ama o zamana kadar nereden baksanız üç dört yıl var. üç dört yıl için bayağı bir yapım duyurdular. Yani yirmi beş tane falan yapım geliyor. Kim izleyecek bunları, ne yapacağız, ne edeceğiz, hadi hayırlısı bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.